Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle Schoolboy Runaway'e kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son defalarca zile basıp kaçmıştık. Annemiz bayağı çıldırmıştı. Bugün de sizlerle kapıdan, çatıdan, bacadan nereden kaçabilirsek kaçacağız. Hadi o zaman videoya geçelim. Let's go. Evet, başladık, yine o lanet odamızdayız.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Öncelikle bilgisayarımızı bir açalım. Bu yaratık kodunu bir yazalım abi. Annemizi işten bir çıkaralım. Terminal. Ne yazıyorduk? Cloud spawn. Evet, yaratığımız geri dursun. Sleep mode. Evet, bakalım yaratığımız geliyor mu? Vallahi bugün inşallah kaçacağız. Zilden zaten bir kere kaçmıştık ama onu zile basarak kaçmıştık. Annemiz çıldırmıştı. Normal bir kaçış yapacağız bugün ya. Evet, hadi yaratığım gel. Geldi. Aha, annem kaçtı. Gir abi mutfağa. Şöyle bakalım. Bu arada arkadaşlar isterseniz bunu en zor ekstrem modda da oynarım. Yeter ki şu anda durdurup videoyu beğenin. Şöyle. Anahtarı bulduk, çok güzel. Bu acil durum anahtarıydı. Babamın odasında bir sürü şey olması lazım da ben şuralara bir bakayım öncelikle. Şöyle bakayım, bir şey var mı? Ana! Ha, camı açabiliyor musunuz? Bir an var ya, annem açacak camı sandım. Annem şu an bug'a girdi. Oyunu bug'a soktum. Dostum bir bok yok burada. Ayıp oluyor ama. Şöyle şuralara baktık mı? Vallahi her yere baktık. Şuradaki eti alalım bari. Yaratığın sesleri geliyor oğlum dışarıda. Evet. Şu eti bir köpeğe verelim. Köpeğin elindeki envant şeyleri alalım. Ne diyorlar? Tahtayı alalım. Genelde tahta oluyor ya da tornavida falan oluyor da. Gel bak şimdi bakayım ne yapan köpek. Ver bakayım. Biz bunu ısıtacaktık lan. Oyunu unutmuşum oğlum lan. Bayağıdır oynamıyorum. Dur kanka bekle. Hemen ısıtırım. Baba az sonra tuvalete gidebilir. Aynı muhabbetler yine. Şimdi serice serice. Durmak yok. Atlamaya devam. Hadi bakayım. Bir şey yok oğlum. Buralarda bir şeyler var mı? Kanka anne çekil bakayım anne. Ana çekil bak. Bez falan yok mu oğlum burada? Neyse. Yok oğlum çek. Kadın var ya. Korkudan beni şey yapıyor.
Ne diyor oğlum? Git oğlum, ben bunun önünden geçmem.
Evet, etimiz pişti arkadaşlar. Etimizi hemen serice alalım buradan. Hop ala. Koş hadi koş. Çatıdan kaçabiliriz bugün ya. Muhtemelen bugün çatıdan kaçacağız. Evet. Al bakayım dayım. Hadi al. Avlama bak o götünü sikeyim. Evet. Şimdi şu hortum olayını da çözelim. Şuradan baba tuvalete geliyor. Ayva yedik arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Geliyor. Selamünaleyküm. Baba şunu atayım da. Nereden gelecek? Beni görmedi inşallah. Hadi abi. Otur yerine baba. Hadi geçmek istiyorum ya. Girsin odasına. Girsin odasına hadi. Bakayım. Anam. Anayın anay. Beni yakalayamadı değil mi? Basket. Ana kodu. Abim bir bas git. Gözünü seveyim bir bas git. Sola gir sola.
Amanı. Gelemez bura. Burayı bilmiyor. Göremezsin ki, açmıyor annem. Annemi de götürdü amına koyayım. Annem bak da lan bak da bir şey yapamaz. Annem şu an bize bir şey yapamaz bizi görse de. Baka girdi. Yatışsın bunlar bir. Ondan sonra ayarı verelim abi. Hah tamam. Babam telefonu kontrol edecek. Hadi müzik dur. Olay bitti oğlum ya. Ne oldu anne? Annem bir şey yapamayacak zaten bana. Burada ne var? Bir bok da görünmüyor ki amına koydum aç. Heh, zaten bir bok da yokmuş da. Bakayım şu. Aa burada pil var. Pil var ya en boktan şey bu oyunda. Şu an işimize yaramayacak bence bu. Aç şurayı. Ya şarj aleti marj aleti işe yarar mı? Otur. Babamın bizi görmemesi lazım. Şimdi buralarda neler var? Bakalım. Çek bakayım. Aç. Bir bok çıkmıyor lan. Allah. Şurada anahtar olacaktı kanka. Onu bir alalım önce. Ya nasıl gördün gözünün mübarek ya. Evet arkadaşlar şu anahtarı da alalım. Çok güzel. Kapat. Çok iyi eşyalar bulduk abi. Unutmadan anahtarı şuraya bir takalım. Spreyimiz var güzel. Bugün çattan kaçabiliriz yani. Hedefim çattan kaçmak. Yalnız babamıza bir mesaj gönderelim öncelikle. Ön taraflarını kontrol edeceğiz. Şimdi hadi.
If I move while crouching, my parents won't hear me.
Siktir et duymaz. Bu ne? Ampul. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Saklan. Saklan saklan. Saklan, o ışığı açık bıraktık ya bizi bulacak. Geliyor. Geliyor geliyor, saklan şuraya. İnşallah bir şey fark etmez. Evet biz de o sırada çaktırmadan şuraya girelim. Nerede o? Tamam. Aç. Kapıyı ört. Ha. Şu an güvendeyiz abi. Çekici buldum. Çok iyi. Kaçıyoruz herhalde. Bir tahta eksik şu an. Bakalım bir. Burada herhangi bir şey yok. Öncelikle şunları bir çakalım abi. Şu tahtayı bir çakalım şura. Abi hortumu bir al. Hortumu bir al. Aha baba gördü. Baba gördü. Baba gördü. Gelsin şuradan. Baba basket. Geliyor. Gelme. İnşallah yakalayamaz. Amına çakarım senin ha. Siktir git. Git. Gelme. Piç ya. Abi. Tamam yaparız. Yaparız patron. Hadi. 3, 4, 5, 6. Hadi hızlı.
7, 8, 8, 9, 10, 11,
Ya iki kere sayma. 11, 12, 14, 19. Hadi hadi.
15,
Annesini sikerim ben bu adamın ha.
17, 17,
Eben eben eben.
8, 9, 9, 20.
20. Senin o ananı var ya. Allah sinirlendim ya. Böyle şey mi olur arkadaşlar ya? Şimdi dur. Kaç şuraya. Şimdi abi çeşmeyi açacağız. Bundan sonrası kolay. Spreyi buldum abi. Spreyi nereden buldum diye sorarsanız mutfaktan buldum. Çok rahat bir şekilde mutfaktan aldım. Annem zaten hiçbir şey hissetmiyor. Görmüyor. Evet, ne varmış bakalım işte şöyle ucunda. Ah, tahta var. Çok iyi. Bu tahtayı da çaktım. Ondan sonra bir de tornavida lazım. Tornavida da muhtemelen babamın odasındaki kutuda. Onu da o sırada almaya gideyim. Kaçtık arkadaşlar bence. %100 kaçtık yani. Şimdi şuraya bak. Babama ne yapacağım? Mesaj göndermiyor. Ha, şuradaki zeka küpünden bakacağız. Ama odaya bakayım, rengine bir bakalım gidip. Odadaki rengine... Ananı ne yapıyorsun lan? Yeşil. Bakalım yeşili, yeşil 2. Sol alt çaprazı yeşil, ondan sonra sarı, evet, beyaz, beyaz, turuncu, mavi. Şöyle kaydediyorum beynime. Fotoğraf çekme falan yok. Beynime kaydediyorum şu an. Evet. Tamam. Oğlum unuttum lan. Nasıldı? Evet açıldı. Hadi şey ver, tornavida. Ne verdi? O araba anahtarı verdi ya. Kesin oradan da şey çıkacak. Cam sil falan çıkacak oradan da. Ne?
That gym is full of idiots. Who needs me there? Stop.
Gir şuraya gir.
Who opened the door?
Ananın ama görmesin beni burada. Bunu beni burada görmesin. Baba.
Well, you are getting the belt now.
Hazırlama kemerini.
Galia, our son is trying to escape again.
Abi sezmesin şu an.
Oh, that rascal.
Anne sen bir dur, gözünü seveyim zaten. Bir şey yapamıyorum. Allah Allah. Anneme ayar verdim. Anneme ayar verdim. O konuda sıkıntı yok da baba sıkıntı ya. Oyunda var ya en korktuğum karakter babadır. Kesinlikle. Bak bak şu an kalbim küt küt atıyor. Anahtarı da bulduk abi.
I'll go check the
Heh, telefonunu kontrol et canım mı? Yetişemem diye. Evet açık, her yeri açtım abi. Çok seri bir şekilde hareket etmemiz lazım. Gönderdim. Koş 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 koş. Çok iyi. Aha. Buldun mu beni? Ben göreceğini biliyordum ya. Kaç abim, kalbim güt güt. Güt güt atıyor, güt güt. Amının Ya siktir git ya.
You're going to gotcha!
Son bir hakkımız var.
Run three laps around the house.
İyi kullanmamız lazım. Ne yapan lan? Sami ne yapıyorsun dostum? Gelemiyorum, salmıyorlar ya işte, görüyorsun koşturuyoruz. Pis herif. Geçen bölümde de aynısını yaptın, şimdi de aynısını yapıyorsun ya.
Last lap.
Bir dura gel artık ya. Yeter ya.
Think the next time.
Siktir git, konuşma boş boş. Geri zekalı. Bu arada arkadaşlar şu ana kadar izleyenler bir like atsın ve yorumlara ne yazsın abi? Sidikli Baba yazsın abi. Bakalım kim izlemiş. Sidikli Baba yazın yorumlara buraya kadar izleyenler.
Good job. Now go study quickly.
Tamam. Tek hakkımız, tek şansımız o da kaçmak. Çok dikkatli oynayacağım. Şurada ne vardı? Öncelikle şurayı bakacağım. Acil durum dolabı. Gerçi biz çattan kaçacağız. Gerek olmayacak da yine de merak ettim ya. İlaç gerek yok. Sus lan aptal herif. Kafasını siktiğim. Ne gülen. Hadi gidiyoruz. Kaçıyoruz herhalde inşallah. Anne bir siktir git sen de. Seni sevmiyorum. Yurt dışına kaçacağım ben. Özgür olacağım artık. Nere şura mı? Amına koyayım bir tahta geldiydi. Heh. Şunu çakalım. Ondan sonra çıkacağız herhalde. Hedefime ulaşıyorum kanka. Aç. Aç hemen. Allah. İlacımız da var değil mi? Bir bakıyorum ilaç yokmuş var ya, kalp krizi. Lan içeri. İçeri giremiyorum. Heh. Şimdi burada bir crowbar var dayı. Ona crowbar mı? Evet, crowbar alacağız. Levye yani çivi sökme aleti. Şuraya. Şuraya mı? Aha evet. Evet arkadaşlar kaçış. Şurayı açtığımız an saldırabilirler. Nasıl hissediyorlarsa çatının kapı şeyini açtığımızı.
Where do you think you're going?
Oh no, I need to run quickly.
Koş. Koş.
I need to do a running jump into the hay.
Zıpla. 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 Hoppala kaç. Kaç, yaratık geliyor. Kaçmamız lazım. Ha. Allah'a şükür kaçtık. Yaratık bizi yakalarsa. Kerim ha. Allah'a şükür ya. Sen neymişsin ya? Evet 18 dakikalık bir gameplay olmuş. Tabii ben videoyu kesince daha kısa olacak ama güzeldi, sevdim abi, kaçtık. Eğer bu videoyu sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Diğer çıkışlarda deneriz abi. Bir sürü çıkış var da. Sağdan soldan istediğiniz videoyu ve oynatma listesini izleyebilirsiniz. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Tam şuradan. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Come.